Tamam, yendim.
Ama hala dövüyorum.
Evet.
<laughs> What?
Doctor! Şimdi eğer bilgisayar almıyorsa babanız filan bu şekilde Doctor.
What?
Kendi aranızda bilgisayar oynuyormuşçasına takılarak eğlenceli dakikalar, hatta saatler geçirebilirsiniz.
Yani bu tarz saatler o kadar eğlencelidir ki hiçbir bilgisayar oyununu bu kadar uzun süre oynamayabilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet.
Üstelik bir faydası daha vardır. Size bilgisayar ya da oyun konsolu almayan gaddar anne ve babanıza, <laughs> ebeveyninize, onlar televizyon seyrederlerken, önemli bir işle uğraşırlarken, işte babanız haberleri, anneniz diziyi seyrederken falan yanlarına gelip what doctor falan yaparsanız <laughs> kısa sürede sizi bilgisayar ve oyun konsolu sahibi yaparak odanıza kapatacaklardır.
Gaddar. Ya da hoşlanmadığınız bir takım, hadi git odana şöyle şöyle yap, böyle böyle falan dedikten sonra onlar şöyle yapabilirsiniz. Bu sizin onları inanılmaz derecede yendiğinizi ve içinizden de olsa öcünüzü aldığınızı gösterecektir.
Evet, öcünüzü almak ne demek?
Öcünüzü.
<laughs> Öcünüz. <laughs> Sevgili izleyicilerimize sanırım Cenk'ciğim onların bize gönderdiği bir takım yorumal olgularla şey yapacağız, hitap edeceğiz.
Evet. Adı üzerinde Kur, Ban Bayramı, Ban Ban, dıdıl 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 dıdıl
Ban ban, ban ban, ban ban, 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 ban.
dıdıl dıdıl dıdıl
Tamam, elektro bağlamayı da banlayalım istersen Cenk.
Elektro bağlama deyince maalesef akan sular duruyor ki içimiz kan ağlıyor olmasına rağmen elektro bağlama işimizi yerine getiriyor.
Elektro banlama. Ama elektro bağlama artık hala var mı yoksa artık tarihin sayfalarında yerini almaya başladım?
Var var. Elektro bağlamasız olur mu? Hele bir Ankara havası falan filan bu mutlaka.
Ama elektro gitar tarihin sayfalarında yerini aldı çoktan.
<laughs> Aldı da onun farkında olmayanlar var.
<laughs> Neyse. Evet, Lilli Lilli de sevgili izleyiciler özellikle haber bültenlerinde, bazı radyoların haber bültenlerinde veya haber spikerlerinden çok değil.
Bizim olduğumuz radyolardan biri olabilir mi? Mümkün değil.
<laughs> Rahatlıkla duyabileceğiz. Bu arada bu Dandrizyakinzi şey bunu taşımıyor.
Dandirik değil. Kendi bu 4.95 az buz değil.
Dollars mı?
<laughs> Turkish Lars.
Aa, daha da pahalı diyorsun. Evet, ama <laughs> güzel sapladın. Bugün yorumlarınızı işte bu platformdan okuyarak sevgili dostlar sizlere hitap edici, hitabendiger.
Hitabendül.
İlk yorumumuz şöyle Cenk'ciğim, bilmem farkında mısın?
Farkındayım.
Banlıyor muyuz bütün bunları şimdi? Önce baştan istersen banlayalım, sonra kimleri banladığımızı yorumlarından öğrenelim.
Tabii tabii. Evet, yani aslında önce şöyle düşündük. Yani herkes bir banlasak ondan sonra tek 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 sıra halinde alacağımızı alsak yorumlara bakıp falan dedik. Sonra Kim uğraşacak falan dedik.
Çok fazla iş.
Sonra biliyorsunuz bu kendi arasında yapılan konuşmalara oldukça karşıyız. O yüzden onları da bir okuyup güzelce banlayalım dedik. Sonra kim okuyacak o kadar alt alta yazıyı diyerek ondan da vazgeçtik.
Ama ben buradan YouTube'a bir öneride bulunmak istiyorum. Yani toplu mesela takipçilerin %70'ini banla falan gibisinden böyle bir takım butonlar yaparsa
Evet. Toplu ban.
<laughs> ban partisi çok daha zevkli olacaktır.
Şimdi Rüya Tabirleri adlı bir arkadaşımız.
Evet, ilginç bir soyadı.
Bu arada aklıma rüya yorumları yapmak geldi. Bu Cenk ablaya söyleyelim belki yapabilir yani ama şöyle yorumlayacak. Yani rüyayı mesela yazacak o rüyayı gören. Cenk abla da diyecek ki valla kötü bir rüya, çok beğenmedim. Sonu biraz daha güzel bitebilirdi gibisinden.
O <laughs> rüya tabiri değil, rüya yorumu değil, rüya kanaatleri, rüya ile ilgili kanaatini bildirecektir.
Rüya eleştirmeni. Yani neden rüyaları da eleştirmeyelim? Neden yorumlamayalım rüyaları da o şekilde?
Evet, ne demiş Rüya Tabirleri adlı dostumuz?
Her zamanki gibi harikasınız. Zevkle izledim demiş.
Evet, normalde böylesi bir ifadeyi asla banlamaz. Hatta bu arkadaşımızı mareşal, general falan yaparız.
Mareşal o yürür giderdi yani. Baş danışman da yapardık.
<laughs> Evet, yani bir süre sonra bize kameraman falan bile olabilirdi. Ama kendisi her zamanki gibideki zamandan sonraki ki'yi ayrı yazdığı için banlanmayı hak etti maalesef sevgili izleyiciler.
Bakın bir yanlış tuş. O space'e bir kere basması kendisinin amiral, hatta belki de bu kanalın bizden sonraki sahibi olacakken banlanmasına sebebiyet verdi.
Bir fazla basım.
Üzüldük mü? Hayır.
Türkçemizi yorumlarda güzel kullanmayan her dostumuz bu sona gark olacaktır diyelim.
Evet, banı tadacaktır.
<laughs> Banı tat. Evet.
Can Göktürk.
Toplantılar işe yarasaydı ilk yapılan toplantıdan sonra bir daha yapılması gerekmezdi. Yani Türkçe imla hataları bunda tabii gırla. Ama ban sebebi o değil, değil mi Cenk'ciğim?
Bir dahadan sonra bir kere tepeden apostrof yapmış. O birazcık sinirlenmemize sebebiyet verdi.
Türkçemizde öyle bir şey yoktur. Ayrıca toplantılar işe yarasaydıdan sonra virgül konmaz sevgili izleyiciler.
Evet. Şimdi bu bizim o toplantı videosundan sonra yazılmış bir şey. Farkındaysanız yakın tarihten başlayıp sıkılana kadar geriye doğru gidiyoruz. Yani bir önceki yoruma yorumla bu yoruma yorum arasında bir takım saçma yorumlar varsa onlar yırttılar.
Bandan kurtulmuş olabilirler aradaki fazla mesafeden dolayı.
Evet. Maalesef o yüzden dediğimiz gibi her zaman için arkadaşlarınızı ispiklemekten çekinmeyin. Çünkü bize ispikliyorsunuz. Yani başkasını ispiklemeyin ama.
Bu arada toplantılarla ilgili yaptığımız videomuza bir yorum yazmış bu arkadaşımız. Toplantılar işe yarasaydı gerçekten ilk toplantıdan sonra bir daha yapılması gerekmez miydi? Gerekirdi. Her zaman, her zaman toplantı yine iyidir sevgili izleyiciler.
Evet. Ayrıca bu tarz bir video ile ilgili bir şey söylenecekseydi ve bu gerçek olsaydı bunu biz söylerdik.
Zaten söylerdik. Yani bizim videomuza ek yapmış sanki, öyle bir şey olacak şey değil.
Evet. Ki biliyorsunuz eğer bilimle ilgileniyorsanız had bilimi adlı bir bilim türü vardır. Maalesef buna aykırı davrandığı için kendisi güm.
Evet. Yine Faysal Akgül isimli bir dostumuz daha.
Yine derken
Ya bir Faysal daha anlamında.
Lütfen çocukları ekrandan uzak tutalım. Küçük D. Küçük D ve küçük B biliyorsunuz. Yandan bakıldığında bir bodybuilding geliştirme şeklidir.
Evet. Ki bizim bodybuilder'ımızın vücudu küçük D şeklindedir sevgili izleyiciler.
Bu bakışınıza göre küçük B de olabilir.
Öbür taraftan bakarsanız küçük B'dir.
Evet. Bu bizim Lidyalılar videosu ile ilgili bir şey. Ben orada Erdem amcanıza bakarak Lidya haritasını çiziyorum filan. Yok, oradaki bilgiler yanlışmış. Yani Lidyalılar 150 yaşına kadar yaşıyorlardı filan da demişiz. Doğrudur.
Yani biz de değilsek doğrudur. Zaten asıl oradaki önemli bilgi Lidyalıların parayı bulunca ortadan kaybolmalarıdır sevgili izleyiciler.
Evet ki bunu biz 7500 yıl önce söylemiştik. Dolayısıyla bu yeni bir şey değil. Espri de değil ayrıca yani. Bu böyle.
Bugün de parayı bulan yine ortadan kaybolur.
Evet.
Siz hiç hayatınızda milli piyango çıkmış bir insanı tanıdınız mı? Niye? Yoktur.
Evet. Yani bu arkadaş da gitti.
Anladık gitti Faysal Bey de. Evet.
Günay Sağlam.
Günay Bey bakalım ne demiş? Hayalimi yaşıyorsunuz. Yasim, yaşım diyelim hadi. 24, tek hayalim bu.
Evet. Bir de yaşıyorsunuz da şeyi kullanıyorsun da bre Günay. Neden Yasim'de bir anda Türkçe klavyeden İngilizce klavyeye geçtin? Bir kere bu atılma sebebi.
İkincisi tek hayalinin ne olduğu anlaşılmıyor. Yani meramını anlatamamışsın. Tek hayalim bu derken neyi kastediyorsun? 24 yaşına kadar bu hayalini gerçekleştirmemiş olman 25. yaşında gerçekleştirmeyecek olman anlamına gelmez. Dolayısıyla bize biraz iltifatta bulunmuşsun gibi görünüyor ama biraz da böyle ufaktan dokundurmuşsun gibi direkt banlıyoruz seni. Kusura bakma Günaycığım.
Evet, o hani dokundurdum mu acaba, ne bileyim anlamadım ki falan gibi bir şey hissettirdiğiniz anda gidersiniz.
Net olmanız lazım yorumlarda.
Net derken yani negatif olarak değil, negatif olursa direkt banlıyoruz zaten.
Neg değil zaten, net dedim.
<laughs> Negatif.
<laughs> Deren.
Deren S.
Evet, Deren S şöyle demiş. %95 boş yapıyorsunuz.
Evet, bunu Terim'in videosunda söylemiş. Terim'in videosuna ne kadar Terim'in cahili varsa doluşup orada ciddi bir şeyler aramış. Kendilerini sadece güldük, banlamadık. Ama bu arkadaş %95 demiş. O %5'i nereden kırdın?
Evet, yani %100 olmadığı için banlıyoruz bu arkadaşımızı da anladığım kadarıyla.
Önce hesap yapmayı bir öğren. Daha sonra terimini öğrenirsin ki terimini hayatta öğrenemezsin sen.
Tereminli yer allı yer mı diyoruz?
Tereminli yaranlı yar.
<laughs> Niye şimdi teremini bilmeyenlere bu kadar sert çıkıştın Cenk'ciğim?
Terimini bilmemek olur mu ya?
Olmaz değil mi? Ben de olsam sert çıkışırdım.
Bu ne? KML OZBK.
KML, yani Kamil Özbek benim anladığım kadarıyla.
Evet, avatarı da bir şempanz. Bu adamlar kesinlikle hasta. Noktalı virgül. Biri birinden daha fazla. Burada hangimiz hangimizden daha hasta? Bunu belirtmediğiniz için yine maalesef netlik eksikliği ve fluluktan dolayı fluluk.
Ayrıca biri birinden yazarken ayrı yazıyorsanız biri diğerinden diye yazmanız lazım. Yok, birbirinden yazacaksanız birleşik yazmanız lazım. O da bir hata olmuş.
Evet.
6 kişi de beğenmiş bu yorumu Cenk'ciğim.
İşte onu o YouTube bize bir açsa.
<laughs> Kim bunlar öğrenmek istiyoruz diye.
Evet, bu arkadaşımız da gitti mi? Neydi bu arkadaşımız? Kamil Özbek, o da gitti.
Özbek.
Ya da Kemal de olabilir, bilmiyoruz. KML kısmını biliyoruz sadece.
KML. KML.
Bir kere çok uzun bir şeyle, yorumla karşı karşıyayız.
Evet.
Okumadan banlayabiliriz. Çok rahat sevgili izleyiciler.
Evet, zaten bunu da biz yarısına kadar okuduk. Yani ilk cümleyi okuyup sonra daha bayağı varmış diyerekten direkt ban listesine aldık. Tamer Şehitoğlu'nu. Cenk abi yeni sakalınla, o yeni sakalım da şu anki değil, birazcık normal top sakal gibi değil de şu şekilde. Yani Rus yazarlara öykünerek kestiğim bir sakal türüydü şöyle.
Ama o da yeni bir sakal değil, eski sakalın yeni kesilmiş hali demesi lazımdı. Yeni sakal kesiminle demesi gerekirdi.
Eski sakal. Moda Yelken Kulübü'ne müdavim, hayatı seven, marinada 24 metrelik, 24 metreye sandal diyoruz affedersin.
<laughs> Hayatında 24 metre görmemişsin Cenk'ciğim.
Demirli yatı olan, rafine zevklere sahip, hayat amacı 3 arkadaş, işte ben burada bırakmıştım, bakayım sonra abuk bir şey var mı?
İstersen ben devam edeyim yorulduysan.
Sen devam et.
Hayat amacı 3 arkadaş yelkenliyle dünya turu yapmak olan.
Pardon, burada 3 nereden çıktı? Yani niye 3 24 metreye anca 3 kişi mi sığıyor?
İşte <laughs> 24 nereden çıktıysa o da oradan çıkmış. <laughs> Dünya turu yapmak olan, her daim sandalet, şort ikilisiyle gezen denizci tipine benzemişsin.
O Acur amcanız.
Bravo.
Acur amcanız o, ben değilim.
9 tane beğeni almış ve sondaki bravo da beni banlama, yalvarıyorum şeklinde bir bravo olmuş.
Gibisinden ve buna 9 kişi like basmış. Yani beni hayatta sevmediğim tekne zırvalığıyla bağdaştırıp bir de Moda Yelken Kulübü'ne üye yapıp bir de koskoca tekneyle 3 kişi gezmeye gidecek şekilde, yani bu hayatımda bu kadar aşağılanmamış ve bu kadar hakaret yememiştim. Hakaretengiz olduğu için atalım bunu.
Ayrıca Moda Yelken Kulübü'ne tekne bağlanmıyor. Yani onu yine marinaya çekmesi lazım. Teknesi marinada olan adam niye kulüpte otursun?
Evet.
Gider teknesinde otur. 24 metre teknesi var adamın.
Ya bunu yazan arkadaş kesin tekneye makosenle filan da biniyordur. Onu da söyleyeyim.
Ama o zaman kayar ve düşer, Allah kahretmesin.
Yam yam.
Evet, o arkadaş da gitti.
Gitti gitti.
Sırada Tinerci Jocuk adlı bir nickname'li dostumuz var.
Tinerci çocuk. Evet. İlk tinerciyi normal yazmış. Sonra tineri çektikten sonra çocuğu yazmaya çalışmış.
<laughs> Kendisinin avatarı yok mu yoksa bu şeyin YouTube'un atadığı bir şey mi?
Avatarı yok. Yani alelacele açmış. YouTube, hayır, sen eğer uğraşmazsan YouTube sana direkt T diye yapıştırıyor. Yani ilk baş harfini gör.
<laughs> Güzel yapıştırmış.
<laughs> Ama yeşili niye seçmiş ona şey edemedik.
Evet.
Yani bu aslında normal ismiyle giren ve bize tuzak atmış bir tip de olabilir.
Sandviç. Ama onu da banlamışızdır kesin. <laughs> Normal ismini. O yüzden nickname'le giriyordur.
Yani işte onları da bilemiyoruz. Yani YouTube'un biraz daha bize açıklık, rahat yönetme şeyi vermesi lazım.
Şöyle demiş, sandviçe ne koyarsanız koyun en üstte domates ve onun üstüne de bir miktar. Bu arada miktarı böyle yazdığı için tebrik ediyorum kendisini.
Evet.
Mayonez sıkarsanız domatesin suyuyla mayonez birleşip müthiş bir sos oluşturacaktır. Mutlaka deneyin, farkı göreceksiniz.
Evet, burada göreceğimiz fark bir iğrençlik ve leşlik ve rezalet olacaktır. Yani evet, sevgili izleyenlerimizi yanlış tarafa doğru yönlendirmekten dolayı Bir de kendini influencer sanıyor ki influencer çok saçma bir laf aslında, kılavuz denmesi lazım bu arkadaşlara.
Ya okurken midesi bulanıyor insanın değil mi? Influencer'ı kargo olan da diyebiliriz. <laughs>
Gibi. İşte o zaman kılavuzu karga diyerek şey oluyor. Yanlış, mümkün değil. Zaten bizim daha önce de söylediğimiz gibi sandviçe domates koymak büyük bir risktir. Onu sandviçin içine koyacağını, madem çok domates entüziyastı bir tipsin, yanına dilimle söğüş halinde ye.
Ya da Susurluk'tan falan geçerken salçalı tost da yaptırabilirsin.
Hayret bir olay.
<laughs> Neyse bu arkadaş da niye gitti anlamadım ama gitti yani sonuçta.
Yani ay, yanlış tarafa yönlendirdi.
Ha, yanlış tarafa yönlendirdiği için gitti, tamam. Yok.
Sen okey misin? Böyle bir şey yapar mısın?
Yok değilim. Ben böyle bir şey hayatta yapmam. Domatesin suyuyla mayonez birleşir mi bir kere? Bulamaç.
Atılmamak için bir böyle bir tek ayak üzerinde dans ediyorsun gibime geldi ama.
<laughs> Beni mi banlayacaksın? <laughs> Yok hayır. Bir kere hardal yok burada.
Ha. Şimdi bu ne? Brick Morty.
B. Rick Morty demiş arkadaşımız. Merhaba hocam demiş. Bu 17'de beğeni almış.
Kime diyorsun?
<laughs> 17 beğeni yani gerçekten interesting.
Kime diyorsun? Hangimize diyorsun?
B. Rick Morty şöyle demiş. Ben Bağcılar'dan Nilgün. Yanımda da Nalan var. Bizim için sağ göz kapağı kasınızı sıkar mısınız demiş.
Evet, bu radyoda bodybuilder Cenk'e devamlı mesaj atan kızlarımızdı. Yani aslında olabilirmişti ama niye banlıyorduk bunu hakikaten?
Yani Bağcılar değil Esenler olacaktı. <laughs> Bence onun için banlıyor olabiliriz.
Doğru.
<laughs>
Olabilir, evet. Ya bazen insan neden banladığını unutuyor işte, insanlık hali.
Yani bir semt size nelere mal oldu. Ama olsun. Başka bir nickname'le tekrar girebilirsiniz.
Olsun, en azından emsal oldunuz yani, hani ben niye banlandım şimdi gibi soran bir sürü tip olabilir çünkü.
Emsal teşkil etme bakımından diyorsun.
Teşkuyo.
Evet.
Şunu şöyle, şunu şuradan böyle yaptım mı?
Gelelim bakalım. Bir de oraya bandıralım.
Üf!
Resmen kompozisyon var sevgili izleyiciler. Haklı olarak hiç beğeni almamış.
<laughs> Kim okur onu hakikaten?
<laughs> Bu arada evet yani böyle uzun, madem beğendiğiniz yorumlara beğenilerinizi yapıyorsunuz, like'larınızı yapıyorsunuz, unlike'larınızı niye yapmıyorsunuz?
Yorumlarınızı kısa tutun.
Şöyle bir buton da var orada. Yani hiç unlike'lı yorum görmüyorum aççası ve setçesi.
Evet. Orada bir de klasör tipli bir buton var. O ne işe yarıyor?
O da ona reply button'ı.
Ha.
Bu arada sevgili izleyiciler, sizler banlanmasını istediğiniz yorumları, yani yorum sahipleri yazdıkları yorumun altına unlike'ları bastırarak belli bir sayıya ulaştırarak onun banlanmasında rol oynayabilirsiniz. Bu kozu kullanın bence.
Evet, yani sonuçta susma, sustukça sıra sana gelecek. O yüzden ne kadar çok ispik o kadar çok size artı puan.
Gerçekten çok fitne fücur bir insansın. <laughs>
Ayrıca illaki yorumunu beğenmeniz beğenmemize gerek yok. Ben avatarına kıl oldum diyerek de kendisinin banlanmasına yardımcı olabilirsiniz.
Ama tabii bunu yazarsanız reply olarak sizin o reply'ınız da unlike'lanabilir. Ona göre artık pişman.
Falan filan, yani YouTube sistemi o derece eşit kurmuş ki yani neresinden baksanız hiçbir açığı yok. Tamamen pure, pure zeka.
Harika bir sistem diyoruz.
Üstadlar, kim bu?
Erkut Poyraz.
Erkut Poyraz. Üstadlar, yoruldum.
Daha bayağı var.
Öncelikle saygılarımı, ben de yoruldum.
<laughs> İletiyorum. Yine bir deha ürünü ile bizleri mesut ve bahtiyar ettiniz. Şimdi bu cümle bomboş.
<laughs> Yani tebrik etti, zaten tebrik etmiştin daha önce, saygılarını sunmuştun.
Evet. Bu aplikinizde şimdi diyoruz ki ha bu bizim misafirlik aplikinden bahsediyor diyoruz ama şimdiye kadar en azından bir dakikamız çöpe gitti.
Ha. Evet.
Yani bizim videolarda böyle bir şey var mı? Biraz.
Bir satır az olabilirdi yani şimdiye kadar okuduğumuz kadarıyla.
Evet. Eğer gittiğimiz misafirlikten memnun kalmadıysak karşı tarafın önünü kesmek amacıyla an iadeyi ziyaret butonuna tıklamak suretiyle bir engelleme yapabiliyor muyuz? Bir kere muyuz soru 2'dir, ayrı yazılır. Oradan banı zaten hak ettiniz.
Ya da diyelim ki ya da ya ve da ayrıdır. Diyelim ki misafirlik.
Ama ki'yi ayrı yazmış. Demek ki bu arkadaş yani imla kurallarını pek bilmiyor ama gördüğüm her ki'yi ayrı yazayım ki.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Başka ki olsaydı onları da ayrı yazardı ki.
Evet.
<laughs> Misafirlik yatılı olsun butonuna tıkladık ama ev sahibi karşımıza esnemek suretiyle ya yarında mesai ya yarın da burada da da'yı ayrı yazmadığı için öyle okuduk.
Ya.
Mesai var diyerek tam o anda aplikten misafirliğin kısası makbul butonuna tıklarsa uygulama bug'a girer mi? Saygılar, sevgiler.
Evet.
Sadece saygılar, sevgiler yazsaydın yeterdi aslında.
Hemen cevap verelim. Hayır.
Ben anlamadım zaten. O kadar uzundu ki.
Ben de anlamadım. Evet.
Yani çok fazla zaman önce bıraktım düşünmeyi. <laughs> Geçelim mi Cenk'ciğim?
Geçelim. Ben şuradaki dumanı sana göstermek isterim ama size göstermek istemem.
Oh yeah. Bir yer yanıyor.
Ailganç. Şimdi bakalım.
Şöyle şu yok oydu Cenk'ciğim. Şunu büyütüyoruz.
Yine dünya kadar.
Özdemir Possible.
Possible. Saygıdeğer Profesör Doktor Cenk Bey insansızlığa meydan okuyor. Teknolojinin insanı dahi insansızlaştırdığından dem vuruyor ve dünya toplumunu metro metaforu ile sosyolojik olarak çözümlüyor. Dünya değerinizi bilmiyor efendim.
Evet, yani bu metro üzerine konuşan eski Vatman Cenk ustamızla ilgili bir şey yazmış ama ne yazdığı pek anlaşılmadı.
Evet.
Altına kendi şeyine, yorumuna kendisi cevap vermiş sevgili izleyiciler.
Yeterince uzun yazmamışım, dur biraz daha ekleyeyim demiş. Ayrıca ne yapıyorsanız yapın söylemiyle kapital dünyada insan tepkisizliğinin keskin bir tarifini yapıyor. Yani o videoda zaten adam kendini anlatıyor anlatıyor, şöyledir böyledir, bütün bunları zaten açıklıyor. Sen buraya gelip özet mi geçiyorsun?
Ya da kendine reply yaptın bari, aa evet ne kadar güzel anlatmışsın, ne kadar güzel söylemişsin üstadım, size katılıyorum deyip altına çok teşekkür ederim, sağ olun falan diye <laughs> iki farklı karakteri canlandırsaydınız şu an bunlar başınıza gelmeyecek.
Evet. Ama Emre Pırnaz adlı bir başka dostumuz da çok iyi anlatmışsınız üstadım diyerek bu arkadaşa bir cevap vermiş. Yani aslında buradan şu sonuç çıkıyor. Özdemir Possible adlı dostumuz ve Emre Pornaz aynı kişi. Emre Bey farklı bir YouTube şeyi açarak oradan kendi kendine yazışmış ve bunu fark etmeyeceğimizi düşünmüş.
Ya da kardeş olabilirler. Kardeşi diyor ki aa dur ben de sana cevap vereyim <laughs> falan diye içeriden cevap veriyor olabilir Emre.
Olmaz mı? Banladık mı?
Banladık.
<laughs> Possible da gitti.
Ha işte istediğimiz gibi kısacık bir
Evet ama 8 like aldığı için bana hak etti.
Saanen keçisi. Ziraat mühendislerini işsiz bırakacaksınız. Şimdi burada bir emir kokusu aldığımız için anında banladık.
O ziraat mühendisleri işsiz bırakılacak anlamında anladın sen bunu Cenk'ciğim.
Evet.
<laughs> Yani keşke daha açık yazsaydınız. Belki de onu kastetmiyordunuz. Yazık oldu size.
Yazık oldu ama yani dediğim gibi emir kipi falan gibi bir şeyleri bize şey ettirtmeyin. Bulandırmayın denizi.
<laughs> Evet. Nevra Küçük Çelebioğlu gelmiş. 60 yorumunu şöyle demiş. Tebeşir atma adabı sarı çizgimizdir. <laughs> Aslında çok güzel bir espri. <laughs>
Yani anlamsızlıkta son nokta adını verdiğimiz.
Yani kırmızı çizgimizdir deseydiniz banlanmayabilirdiniz. Çünkü orada hani <laughs> espri değil bu falan derdik.
Evet.
Burada şimdi espri olduğu anlaşıldığı için mecburen banlayacağız.
Mecbur çünkü banlamak bizim yeşil çizgimizdir.
<laughs> Ne kadar güzel konuştun. Evet, bu da sonuncu.
Bu kadar. Oh be.
13 kişiyi daha böylelikle gönderdik.
Göndermiş olduk.
Hadi reply'ları, şunları bunları bir 15 kişi gitmiştir diye düşünüyorum.
Evet yani bunu biraz daha sık yapsak olabilir ama onu kim okuyacak? O yüzden diyoruz yani bize biraz yardımcı olun. Oturduğunuz yerden böyle yan gelip yatıp videoları seyretmekle bu işler olmuyor.
Evet, yorumları okuyup unlike'ları basın, bize biraz done verin değerli izleyiciler.
Evet, Kurban Bayramınız kutlu olsun.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.